Arkadaşlar, biz bunu oynarken sevgili kameracımız çekmemiş. Oyunda mega kutu var. Çekmemiş. Ben şimdi onu bir güzel azarladım. Artık çekecekmiş. Tamam. Bunun ha. Bakayım şimdi oldu mu 500? 500'e mega kutu alacağım. Açıl sistem açıl. Mega kutu. Mega kutu. Mega kutu. Mega kutu. Mega kutu. Aha, bu da mega kutu. Aç lan. Açsana. Lan açsana. Ha, aç. Mega kutu. Mega kutu. Aa, karakter çıktı. <laughs> Üstelik efsanevi. Mega kutu. 5 lira kalmış. Araba. Vay. Vay. 1200 mi? O. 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 Ah. En ucuzu 500. O da az önce yapacağım. Sevgili kamera. Bunu çekeceksin değil mi sevgili kamera? Buradaki bütün arabalar benim mi lan? Oha. İki tane arabalar niye aynısı? Uf, çok hızlı olan hızlı. Hangisini seçeceğim ya ben? Mülk yok. Bu ne, bu ne, bu ne? Aa, aa. Niye seçemiyorum? Seçme hakkım yokmuş. Bunu seçeceğim. Başlıyorum.
Tamam, çık. Kapatıyorum. Kuyruk sırası kapansın lütfen.
Kız ne yaptın?
Buna çekeceğim ya daha sonra.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Bırak.
Bu
Bırak bunu, çoraplarında böcekler gelmiş.
Bu benim.
Kız böcekler gelmiş.
Kafas yok mu oyunda?
Gel şu şeyini bulalım.
Bu benim. Bu benim.
Gel bakayım şunu
Hoppa. Türk'ün gücünü daha görmediniz. Nedense ben her laf attığımda bir şey oluyor ya. Bismillah. Bismillah. Acaba Bismillah demeyi unuttuğum için. Bastım. Tamam lan hakkını. Hoppa. Hoppa. Bismillah demeyi unuttum. Dur Bismillah. Neyse bas kazan. Ama oyuncuların atlayabileceği kadar yapın ya şunu. Hızdan gidiyoruz ya. Daha sonra 12. sıraya düşüyoruz. Daha önce 12. sıraya bir yüzden düştüğümüz için. Siz daha Türk'ün gücünü beni sinirlendirdiniz. Ya baksana ya. Bununla uçuyor uçuyor uçuyor. Bak. Devam, daha Türk'ün gücünü görmediniz. Hepsi dolsun, ben size göstereyim. Dolsun mu hepsi? Dol. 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 Dol dol dol. Dol. Kesinlikle hızdan gidiyorum.
Adamlar 40. Sıraya geçecek. Yok, ben 50. Sıraya geçeceğim. Onlar 1. Sıraya. 11. Bile, 11.'yi bile yakalayamıyorum ya. O kadar ilerideler. Bu ne lan? Bak bu oyun benim sinirimi bozdu. Bismillah. Bum bum bum. Bari 11.